Herkese selam gençler. Bugün sizlerle beraber gene e, A Y T fasiküllerine ve kitap incelemesi yapacağız beraber gençler. Bu tarz videoların size daha çok yol açacağını, e, daha doğru bir yol açacağını ve size daha iyi olacağını düşündüğümüz için kitap serisi adında bir videolar yayınlıyoruz. Her hafta e, belirli videolar yayınlıyoruz. Belli kitapların, bize gelen kitapların size faydalı olan kısımlarını, faydalı olabilecek tarzda olan kitapları size paylaşıyoruz gençler. Arada çekilişler de yapıyoruz. Ee, az sayıda katılım olsa da gene bu çekilişleri sizler için yapıyoruz gençler. Bugün karşımızda, yani yanımızda size tanıtacağımız olan bir şey Karekök'ün, yani Karekök yayınlarının alt yayını olan Dakika yayınlarını tanıtacağız. Gene Karekök'ün yazarları yazmış olduğu bir kitap ama bu biraz daha şey olarak yapmışlar, fasikül fasikül şeklinde yapıp konu anlatım kısmını yapmışlar gençler. Yani sizin için cidden düşünülmüş bir kitap, yani düşünülmüş bir fasikül çıkartmış Dakika Yayınları. Bence bir öğrencinin sınavdan önce A Y T kısmını yapabilecek derecede, yani yapabilecek kıvama getirebilecek bir kitaptır gençler. Şimdi şöyle size kaba taslak şöyle bir göstereyim, sonra kitap nedir, ne nedir hemen geçelim neyin ne olduğuna gençler. Bu kitabın asıl mantığı nedir gençler? Bu kitabın asıl mantığı gençler yirmi dakikada matematik demesidir gençler. Şimdi diyeceksiniz ki ne, ne alaka yirmi dakikada matematik gençler? Bu fasikülleri aldığınız zaman gençler şu kare kod sayesinde siz yirmi dakikada bir konuyu işleyebiliyorsunuz gençler. yirmi dakikada bir konu biter mi hocam diyorsunuz. Adamlar bu fasikülü ona göre ayarlamış gençler. Şimdi bu fasikülde bizim elimizde limit ikinci dereceden ve türev e, var. Aynen. Bu da türev. Türev olan var gençler. Şimdi şöyle en başta limit ve süreklilikten başlayarak size hemen tanıtayım gençler. Limit ve süreklilikte gençler size bırakılmış olan şu örnek sorulardan değil de gençler şunlardan tam tamına saydım doksan iki tane var gençler. Zaten şu örnek sorularla beraber yüz elli tane soruya yakın soru olmuş oluyor sadece bu fasikülde. Şimdi bu fasikülün mantığı nedir gençler? Nasıl çözülür? İlk başta burada size zaten ne yapacağınızı anlatmış gençler. Burada yirmi dakikada ders dinliyorsunuz gençler. Hoca anlatıyor işte. Mesela örnek buradan anlatıyor. Buraları anlatıyor. Örnek üç soruyu çözüyor. Tek tek bakın. Bir soruda adam altı tane şık koymuş. Yani burada sana örnekleri vermiş. Burada anlatmış. Burada da sana soruyu çözmeni istemiş gençler. Bu da çok güzel bir şey. Geliştirici bir şey gençler. Zaten Karekök'ün çıkarttığı bir şey hiçbir zaman yani piyasaya bakıldığında kötü olacağını düşünmediğimiz için sizlere tanıtıyoruz gençler. Sizlere faydalı olabileceğini düşündüğümüz için.
Bunu çözdüğünüz zaman gençler emin olun size çok şey katacak. Şimdi bu kaynaklar kimler için uygun sorusuna geçelim gençler. Kimler için bu kaynaklar uygun? Bu kaynak gençler herkes için uygun bir kaynak olarak düşünülmüş. Çünkü neden? Konu anlatım kısmı olduğu için gençler e, iyi yapan öğrenci de kötü yapan öğrenci de dinleyip bu kaynağı çözebilir. Çok iyi yapan öğrenci sadece sorulara bakıp geçebilir. Çünkü güzel sorular var içerisinde. Gençler şöyle hatta hep size bu ikinci dereceden denklemleri göstermeyeyim. Diğer şeylerini de göstereyim gençler. Mesela adam en basitinden şuralara, şurada var mı? İkinci dereceden denklemde fazla yok ama mesela diğerlerde türevde mürevde olsun. Çoğunda şuralara not kısmına koymuş. Bu not kısmı da güzel bir şey. Örneklere çözülebilecek bir şey. Ee, bu kitapta size tavsiye edebileceğim bir şey gençler. Şu örneklere o kare kodu, şuradaki kare kodu okutmadan gençler önce siz bir dinleyin. Sonra yorumunuzu yapıp hocayı dinleyebilirsiniz. İkinci bir şey olan bu ne? Bu da mı? O neydi? Aynen o limit ve süreklilik. Bu da ikinci dereceden denklemler olan kitap gençler. Gene aynı şekilde bunun da mantalitesi o şekilde oluyor gençler. Mesela adam gene bu şekilde de aynı şekilde koymuş size. ÖSYM'ye en yakın ve en güzel örnekleri koyarak tasarlanmış bir kitap. Ve burada da ikinci dereceden de sadece şurada size verilen test kısmında doksan dört tane soru var gençler. Diyelim size bir de şöyle yapmış. Yani bütün kök bulma, mök bulma falan filan adam her konu başlığını yirmi dakika içerisinde size güzel bir şekilde anlatmış. Şimdi bu kitaba ne zaman başlanmalı gençler? Konuları bitmiş bir insan bu kitaba başlamalı. Nasıl konuları bitmiş bir insan? Mesela konusu baştan sona bitirmişsin ama arada ufak tefek eksiklerin var. Yapamıyorsun mesela. Açtığın zaman mesela on iki tane soru var, on bir tane soru var. Bu on bir tanenin yedi tane sekiz tanesini yapıp diğerlerini yapamıyorsan, bir eksiğin olduğunu düşünüyorsan yirmi dakikada gelip konu eksiğini halledip geçebilirsin gençler. Şimdi kitabın işleyiş mantığını en başta gene anlattım size gençler. Okutuyorsunuz veya ilk baş kendiniz çözüyorsunuz. Çözemediğiniz bir şey varsa örneklere bakıp şey yapıyorsunuz. Sonra aynı bir öğretmen varmış gibi anlatıyorlar size uygulamada gençler. Uygulaması güzel. Bunda da söylemiştim zaten doksan dört tane şu örnek sorulardan var ve yeni tarz diyebileceğimiz sorulardan da koymuşlar gençler. Şurada gördüğünüz gibi yeni tarz dediğimiz sorulardan da var. Bak mesela bu ÖSYM'nin geçen yıllarda sorulmuş şeyleri var. Bir de şöyle bir şey var gençler bunlarda. Video çözümünde ÖSYM'nin yanlış hatırlamıyorsam çözdüğü, o yılda çözmüş olduğu soru tarzı soru. Mesela diyelim ikinci dereceden kat ve kök, kök ve katsayı bağıntısından yanında ÖSYM'nin çözeceği tarzdan sorular mesela çıkmışsa o tarz sorulardan koymuşlar size ÖSYM'nin tarzından gençler. Bakın yeni nesil ÖSYM'ye uygun tarz sorular da içerisinde barındırıyor gençler. Mutlaka yani sınava yakın bir zamanda değil de yani çözümü Bitmiş kitaplardan sonra yapılması gereken hızlı bir tekrar. Mesela on beş tatilde <clears throat> başladınız. A Y T kısmı için zaten ikinci dereceden denklemler T Y T A Y T kısmı da A Y T kısmı olanlar için de söylüyorum. Mesela Şubat, Mart, Nisan sınava yakın bir zamanda yirmi dakika içerisinde konuların çoğunu halledebileceğiniz bir kitap gençler. Bu da güzel bir kitap. Son olarak da size gençler şöyle türevi biraz bakalım. Türevden bakalım. Şu zaten A Y T'nin baba konusu olan türev kitabından biraz baktık mı diğerlerini her türlü yaparsınız gençler. Bunun da mantığı gene aynı diğerleriki gibi gençler. Aynı mantıkta ilerliyor. Gene yirmi dakika video izliyorsunuz. yirmi dakika içerisinde hoca şu örneklerden çözüyor ve Ö S Y M'nin çıkabileceği tarzdan sorular da yanda çıkıyor. Yani Ö S Y M'de çıkmış sorular çözüyor hoca size. Sizin için düşünülmüş, oturulmuş ve nasıl faydalı olabileceğim bir kitap çıkartayım demişler. Öyle bir güzel kitap çıkartmışlar gençler. Bakın dediğim şu mesela dikkat dikkat edilecekler yerler var. Sonra şu yanlara not alabileceğiniz ve onların koyduğu notlardan var gençler. Mesela şuraya ne koymuş? Sonuç olarak mesela vermiş ifadeyi sana, türevinin olduğunu, ne olduğunu anlatıp oraya sana koymuş sonucunu. Şimdi türevde kaç tane soru var gençler? Türevde yüz otuz üç tane soru mevcut gençler. yüz otuz üç tane soru sadece şu örnekler hariç yüz otuz üç tane soru var. Örnekleri de koyduğum zaman en az iki yüze yaklaşıyordur türevde gençler. Çünkü türev cidden çok güzel bir şekilde çıkartmışlar ya gençler. Çünkü karekökün zaten anlatmaya gerek yok. Çözen insanlar bilir. Karekök'te dakika yayınları aynıdır zaten. İkisi de birdir yani yazarları falan olsun. Gençler bu kitap hakkında size e, söyleyeceğim en güzel şey, bu kitabı düzgün bir şekilde çözerseniz size ileride çok şey katacağından eminim gençler. İleride nasıl çok şey katar gençler? Eksiğinizi görüp ona göre yorumlayarak yapabilirsiniz gençler. Zaten bu kitabın mantığını en başta gene size anlattım. Ders ders gittiği için zaten şurada da görüyorsunuz gençler. on iki tane ders var ve bu on iki tane ders her bir ders yirmi dakika şeklinde çözüldüğünüz zaman gençler size çok faydası olacak bir kitap gençler. Yaparsanız her türlü artısını görürsünüz gençler. Şöyle hızlı bir şekilde gene karıştırayım gençler. Bakın sorulara. Şimdilik benden bu kadar gençler. Daha iyi bir, daha güzel bir içerik çıkartmaya çalışıyoruz size gençler. Elimizden geldiğince kitapları size tanıtıyoruz. Bize gelen kitapların faydalı olan kısımları, faydalı olan kitapları size tanıtıyoruz gençler. Bize destek olup aşağıda e, yorumlarda kendinizi belli edebilirsiniz gençler. Yani bu kitabı alıp çözebilirsiniz gençler. Sınava yakın bir zamanda hızlı bir tekrar olacaktır size gençler. Hepiniz kendinize iyi bakın gençler. Kafanıza takılan bir soru olduğu zaman gençler bize YouTube'dan, Instagram hesaplarımızda zaten büyük ihtimalle videonun altına koyarız gençler. Oradan ulaşabilirsiniz. Size her türlü yardımcı olacağız gençler. Bu süreçte sizlerle beraberiz.
Daha iyi kitaplar geldiği sürece size gençler böyle bu kitaplar gibi size tanıtıp ve sizin alabileceğiniz, cebinizi yakmayacak güzel kitaplardan size örnek vererek yardımcı olmaya çalışacağız gençler. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmayı aksatmayın. Devam ederseniz kazanırsınız gençler. Devam etmezseniz bir parkurda bir koşu parkuru gibi düşünün. Elenirsiniz gençler. O yüzden bunu bir koşu parkuruymuş gibi düşünüp son sürat, son güne kadar devam etmek gerekiyor. Y K S adına konuşuyorum gençler. Hayatta da bir tek Y K S'nin olmadığında öngörerek çalışmalarınızı sürdürün gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.